Daha veriyor. Bir defa daha anlatıyor. Bir defa daha ders veriyor.
Selimiye Camisi'nin mimarisi gibi aynı.
Bir defa daha ders veriyor size. Evet, bu girişten sonra Cemil Meriç'in bu ülkesi. Hangi ülke?
Bu ülke.
Öncelikle doğduğu toprakları hor gören, aydınım diye geçinenlerin ülkesi bu ülke. En önemlisi bu aslında. Çünkü bu kitabın içerisinde bu sorunun cevabını buluyorsunuz. Bu cümlenin cevabını buluyorsunuz. Doğduğu toprakları hor gören aydınların ülkesi. Her gün evimizde baş tacı ettiğimiz ya büyük dediğimiz, büyük dediğimiz birçok ismin aslında ne kadar küçük olduğunu yargıladığımız zaman, bu kitabı okuduğumuzda yargıladığımız zaman ne kadar küçük olduklarını göreceğimiz aydınların ülkesi. Tabii usul üzere Cemil MERİÇ bir hayatından bahsedelim. bin dokuz yüz on altı yılında Hatay'da doğdu. Ailesi Balkan Savaşı sırasında Dimet, Dimetoka'dan göç eder. Geliş yılları bin dokuz yüz on dörttür. Yani Cemil Meriç'in doğumundan iki yıl önce Hatay'ın Reyhanlı ilçesine, o zaman kazadır, kazasına gelir yerleşirler. Babası devlet memurudur. Dimetoka şimdi Yunanistan sınırlarında kalan bir bölge. Onu da söyleyeyim. Ama bunlar öz Türktürler. Cemil MERİÇ Hatay'a gelir. Hatay'da önce Reyhanlı Rüştiyesi'ne, sonra Hatay Sultanisi'ne. Rüştiye biliyorsunuz ilkokuldur. Reyhanlı Rüştiyesi'nden sonra Hatay Sultaniyesi'ne girer. O dönemde e, aslında çok karışık bir hayatı vardır. Fikri anlamda da çok karışık bir hayatı vardır. Çünkü bir, bir gün bir bakarsınız sağcı olur, bir gün bir bakarsınız solcu olur. Ama kendi de bilmez. Hani niye sağcı olduğunu, niye solcu olduğunu kendi de bilmez. Fransız kültürüyle yetişir. Fransızcayı öğrenir. Çok iyi Fransızca konuşur. Ama Fransızlara karşı önce bir hayranlık, sonra bir nefrettir yani. Ama Saint-Simon'u yazar. Yıllar sonra Saint-Simon yazar. Ama onun karşında Hint kitabında yazar. Kendi söylemiyle, aslında onun yeri ayrıydı ama burada başlamışken söyleyeyim. Kendi söylemiyle ben de Hint'i yazdığımda solcu geçinen aydınlar beni sağcı diye nitelendirdi. Saint-Simon'u yazdığımda sağcı geçinen aydınlar beni solcu diye nitelendirdi. Böyle garip bir ülkeyiz.
Ne yapsa yaranamıyor.
Niye, niye nitelendirdiklerini de bilmezler ama. Sonra İstanbul'da bin dokuz yüz kırk yılında eğitimi epey bir ara verdikten sonra bilirsiniz Hatay bin dokuz yüz otuz altıya kadar Fransız sömürgesindedir. otuz sekiz otuz dokuza kadar ayrı bir devlet olarak hüküm sürer. bin dokuz yüz otuz dokuzda anavatana katılır. Kendisi de bin dokuz yüz kırk yılında İstanbul'a gelir. Yarım kalmış eğitimini tamamlar. İstanbul Üniversitesi'nde Fransız Dili ve Edebiyatı eğitimini görür. Birçok yerde çalışır. Mesela öğretmenlik yapar, çevirmenlik yapar, üniversitelerde hocalık yapar, Elazığ'da çalışır falan. Ee, dili çok iyi olduğu için çevirmenlik konusunda eserleri var. İlk eserini İlk Sosyalist diye Saint Simon İlk Sosyalist diye eserini bin dokuz yüz altmış yedide yayınlar. Bu kitabı da ilk bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yazar. Şimdi Cemil MERİÇ kitaba geçmeden hayatından bakış açıları farklı kitaplardan günümüze, aydınlarımıza ve hayata bakış açılarını birkaç cümleyle okumak istiyorum. Onun üzerine konuşmak istiyorum. Sonra kitabın bölümlerine geçeceğiz. Bizim ülkemizdeki aydınların, az önce bahsettiğim aydınların, yazarların kompleksini anlatır. Der ki Gülver kompleksi. Birazdan Gülver kompleksini izah edeyim size. Gülver kompleksi. Gülver kompleksi, kendini ölçüye vurabilmek, mağdurluk numarasına yatmadan, mazoşizm şehvetine yaslanmadan gerçek hüviyetini tespit edebilmek. Bakın, gerçek hüviyetini tespit edebilmek. Ama bizim aydınımızın, bizim yazarımızın sorunu Gülver kompleksi. Gülver kompleksini e, izlemişsinizdir, çizgi filmini izlemişsinizdir, kitabını okudunuz mu bilmem ama e, Gülver Harikalar Diyarında, Gülver Devler, e, işte cüceler falan diye.
Güliver'in serüvenleri.
Gülver bir yer, aslında orada dev yoktur, orada cüce yoktur. Gülver bir yerde kendini dev görür, karşısındaki insanları cüce görür. Gülver bir yerde kendini küçük görür, karşısındaki insanları dev görür. Tıpkı, tıpkı bizim kendisinin yakıştırmasıyla bizim ülkemizdeki aydınların kendini gördükleri gibi.
Ve ne demek istediğimizi ilerleyen sayfalarımızda konuşmamızda anlatacağız. Aşağı yukarı elli yıldır yazıyorum. Kalktığım nokta ile bulunduğum nokta arasında, yani elli yıllık mesafede nasıl ölçeceğim, ben ölçemezsem muhayyel tenkitçi ne halt edecek diye kendi kendine eleştiriyor. Ama eleştirirken de, eleştirirken de bizim aydınımızın ve yazarımızın Gülver kompleksine de değinmeden, yani bazı yerde kendini dev aynasında gören, bazı yerde cüceleşen aydınımızın e, tanımını yapmadan duramıyorum. Bu da ilginç. Bir adamı tanımak için, bu arada kitaptan bunları okuyacaktım ama kitap bana fazla harfleri küçük gelince büyüttüm. Artık gözlük de kurtarmıyor, kusura bakmayın. Ee, ha Cemil MERİÇ, özür diliyorum. Hayatını geçtim ama Cemil MERİÇ bin dokuz yüz seksen yedi yılında vefat eder. Ama bin dokuz yüz elli beş yılında Cemil MERİÇ gözlerini kaybeder. bin dokuz yüz elli beşten bin dokuz yüz seksen yediye kadar yirmi iki yıl mı ediyor? otuz iki yıl.
otuz iki sene.
otuz iki yıllık süre içerisinde bu adam hiç görmemiş. Ama otuz iki yıl içerisinde bu adam okumayı bir gün bile aksatmamış.
Allah Allah.
Bakın, kızı en büyük destekçisi ve sonradan İstanbul Üniversitesi'nin ve Türkiye'nin meşhur profesörlerinden olan Ümit MERİÇ kendisinin yol arkadaşıdır ve sürekli babasının günlük kitaplarını okuyup babasının anlattıklarını kaleme almıştır. Ve İstanbul Üniversitesi profesörlerinden de artık emekli oldu tabii Ümit Hanım. Ama o da çok değerli bir sosyologtu. Yani bu kısmı atlamıştım, onu da söylemek gerekir.
Altı çizilerek on iki bin kitap okuduğu söyleniyor Cemil Meriç'in.
Evet. Evet.
Cemil Meriç'in.
Tabii.
Maşallah.
Mesleği ne adamın? Yani.